Türk sanayi yatırıma, istihdama, üretime, ihracata olağan hızıyla devam ediyor. Petrokimya endüstrisi bizim için önemli yatırım hedefleri barındıran bir sektör. Türkiye ambalaj üretiminde, plastik üretiminde, tekstilde çok iddialı bir ülke. Şimdi hedefimiz bu sektörlerin ham maddelerini Türkiye'de üretebilmek. Açılışı hazırlanmakta olan burada gördüğünüz bu tesis bu anlamda atılmış çok önemli, çok kıymetli bir adım. Bu yatırımın önünü açan Sayın Cumhurbaşkanımızın sunduğu destekler oldu. Stratejik değer taşıyan büyük ölçekli yatırımları hızlandırmak adına kamu destekleriyle, teşvikleriyle bu yatırımların önünü açmaya gayret ediyoruz. Ambalaj sektöründen tekstile, otomotive pek çok alanda kullanılan ürünlerin temel ham maddesi niteliğinde olan tereftalik asitin Türkiye'de üretimini gerçekleştirecek bir tesis. Bu bölge Marmara bölgesinden sonra Türkiye'nin yeni üretim üssü olarak özellikle İç Anadolu'yla birlikte kuracağımız bağlantılarla Samsun'dan Adana, Mersin hattına uzanan koridoru Türkiye'nin yeni endüstri koridoru olarak inşa etmemiz neticesinde Türk sanayinin öncü bölgesi olacak ve inşallah bizler de özel sektörümüzün gerçekleştirdiği bu yatırımların önünü açacak adımlar atmaya devam edeceğiz.